Kötülükler yapıyorum ki ben bile şaşırıyorum. Aman neyse, kızım planım işe yaradı. Ozan Selin'den uzak duruyor. O çok yakında o benim olacak. Bunu hissedebiliyorum.
Kıvılcım müsait misin kızım?
İrem Su kapatmam lazım. Aslı geldi.
Ah, canım kızım benim, canım.
Telefonu o kadar çok meşgul etmedim ki Aslı.
Ah, seni çok seviyorum bir tanecim, çok.
Ee, her anne kızını sever.
Bir şey bilmeni istiyorum Kıvılcım. Seninle gurur duyuyorum.
Beni evden gönderecek misiniz Aslı? Ben bir şey yapmadım. Ekrem'in cebinden parayı Nazlı çaldı.
Eğer bana bir şey olursa bu kolyeye bakıp beni hatırlarsın Kıvılcım.
Yan komşunun köpeğini spreyle yeşile boyadığımı öğrendin değil mi Aslı? Ya ben bir şey yapmadım. Gerçekten kazayla oldu.
Bir tanem benim, bir tanem. Ah, ben kapıya bakayım bir tanem.
Ne oluyor be?
Geldim, geldim. Ah Selena Hanım. <laughs> Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Ben de sizinle konuşmak istiyordum, isabet oldu. Buyurun geçin lütfen. Kendi eviniz olacakmış gibi rahat rahat oturabilirsiniz. Şunu alayım. Lütfen, lütfen rahat edin. Oturun şöyle, oturun. Selena Hanım, lafı fazla uzatmayacağım. Çünkü çok kısıtlı bir vaktim var, anlıyor musunuz? Yakın bir zamanda bana bir şey olursa kızlara göz kulak olursunuz, onlara sahip çıkarsınız değil mi?
Hangi kızlara?
Canım Kıvılcım, yani Kıvılcım başta olmak üzere Selin, Leyla ve Nazlı. Onları üvey anne eline falan bırakmazsınız değil mi?
Yok, bırakmam.
<laughs> Ay o kadar iyi bir kimsesiniz ki. <laughs> Teşekkür ederim.
E, ne demek, rica ederim. Onlar benim de çocuklarım sayılır ama...
Değil mi? Bugün ben, yarın siz. Önemli olan başka insanlara bırakmamak.
Asla bırakmam. Her zaman yanlarında olurum ama... Niye bu gerekti ki şimdi?
Şartlar diyelim. Kader diyelim, kısmet diyelim. Tombala diyelim. Bana çıktı diyelim. <laughs> Vay vay vay. Demek dünden razıymış hanımefendi. Demek zaten Ekrem'de gözü varmış ha. Neyse. Neyse ne yapalım? Bundan izi de ortalıkta yok ki.
Of, yoksa başka bir kız mı var? Ama hayır, Ozan bana böyle bir şey asla yapmaz. Başka bir şey olmalı.
Seni yiyeceğim.
Kıvılcım, sen olduğunu biliyorum.
Bugün seni Ozan'la konuşurken gördüm. Gerçekten çok üzüldüm. İçim parçalandı. Yapabileceğim bir şey varsa söyle bak, kırılırım.
Gerçekten mi?
Ay saçmalama, tabii ki de dalga geçiyorum. Ozan sonunda senin ne kadar sıkıcı, ne kadar ezik olduğunu anladı. Hepsi bu. Yakında unutursun.
Beni yalnız bırak Kıvılcım.
Seni ben değil Ozan yalnız bıraktı. Welcome to the real world. Ay sen şimdi İngilizce de bilmezsin. Gerçek dünyaya hoş geldin.
Odamdan çıkar mısın?
Aa güzel resimmiş. Ay kim bilir şimdi kimle fotoğraf çektiriyordur. Neyse sen zırlamana devam et.
Selin?
Selena, ah, korktum birden.
Benim benim merak etme. Galiba işler yolunda gitmiyor.
Evet.
Benle paylaşmak ister misin?
Aslında sanırım buna gerçekten çok ihtiyacım var.
Ne oldu?
Ozan, galiba artık beni hiç sevmiyor.
Aa, niye böyle düşünüyorsun? Ee, yoksa kavga mı ettiniz?
Hayır, hiçbir şey olmadı. Kavga da etmedik ama bana çok garip davranıyor.
Hmm. Ee, peki ben ne yapabilirim?
Onun bana neden bu şekilde davrandığını öğrenebilirsin.
Yani sihir yapmamı istiyorsun.
Evet, bunu özel güçlerin yardımıyla bir tek sen öğrenebilirsin. Lütfen.
Olmaz, bunu yapamam.
Neden? Bu senin için çok kolay. Bana yardım etmelisin.
Ben tabii ki de sana yardım edeceğim ama aşk iki kişi arasında yaşanır.
Tamam işte, ben de Ozan'ın bana aşık olmasını istiyorum.
Selin'cim seni çok iyi anlıyorum. Ama bir de şöyle düşün, eminim bana hak vereceksin. Benim sayemde sana aşık olmuş bir Ozan seni mutlu edecek mi? Bir düşünsene, hiçbir zaman seni gerçekten sevip sevmediğini bilemeyeceksin.
Hmm. Sanırım sen haklısın. Özür dilerim.
Canım benim, merak etme, bu sorunun da üstesinden geleceğiz. Aa, bu arada madem benden sihir yapmamı istedin, o zaman...
Ah, bu da ne böyle?
Aa, ben gitmeden açma. Bu arada seni çok sevdiğimi ve her zaman yanında olacağımı da unutma, tamam mı?
Ben de seni çok seviyorum Selena.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkürler Selena.
Na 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 na.